Bali, her yere bakın. Benim iznim olmadan burada hiçbir şey yapılmayacak.
Hayır. Lütfen beni uzaklara göndermeyin. Omkar yüzünden neden sizden uzak kalacakmışım? Öyle nasıl yaşarım ben?
Bir tanem, güzel kızım, canım evladım.
O haklı Mayura. Gitmek zorundasın.
Sen de mi anne? Sen de mi gitmemi söylüyorsun? Ben gitmeyeceğim.
Omkar'dan kaçınmanın tek yolu bu bir tanem.
Hayır anne. Beni sizden uzaklaştırmayın. Siz olmadan ne yapacağım ben? Sizden başka kimim var? Neyle nasıl yaşayacağım söyleyin bana. Yanınızda olursam cesaret ve güç kazanırım. Sizin için endişelenmeye devam ederim. Ya size bir şey olursa? Ya Omkar size bir şey yaparsa? Nereye giderim ben? Ne yaparım? Hayır. Hayır gitmeyeceğim. Hayır gitmeyeceğim ben. Lütfen.
Sen benim kızımsın. Anlayamazsın. Bir çocuğun anne babası ölse çocuk incinmiş hisseder. Ama biri çocuğunu anne babasının gözü önünde alıp götürürse bu çok daha büyük bir acıdır. Sen bunların olmasını mı istiyorsun? Eğer anne babanı mutlu görmek istiyorsan kızım, mutlaka gitmelisin. Güvende olduğunu bilirsek biz mutlu olacağız. Neden anlamıyorsun kızım?
Lütfen baba.
Piyush, sana yalvarırım onu buradan uzaklara götür. Senden başka hiç kimseye güvenmiyorum.
Amca.
Al bunu, biraz para.
Amca.
Bir arkadaşım var. Bengaluru'da. Bu onun adresi. Mayura'yı alıp ona götür. İkiniz de orada güvende olacaksınız. Hı?
Amca.
Lütfen.
Lütfen yap.
Gitmek istemiyorum. <laughs>
Mayura şimdiye kadar uyanmış olmalıydı. Umarım buradan kaçmayı düşünmüyorlardır.
Yüce Tanrım, lütfen onları koru. Omkar'dan kaçmalarına yardım et. Onun pençelerine düşmesinler.
Dur! Maskeni çıkar. Mayura ne zaman kendine gelecek?
Son vizitimin üstünden zaman geçti. Kontrol etmem gerek.
O zaman git kontrol et.
Ne oldu? Mayura, Omkar kaybolduğumuzu fark ettiği anda peşimize düşecek. Acele etmeliyiz. Hadi. Ne oldu?
Yaş. Ben doğru olanı yaptığımızdan emin değilim. Kafam çok karıştı.
Bunun için zamanımız yok Mayura. Buradan hemen uzaklaşmalıyız. Çabuk ol.
Mayura ve Piyush hastanede değiller. Göreceğiz bakalım. Nereye kadar kaçacaklar?
Burada taksi bulabileceğimizi sanmıyorum. Otostop çekmemiz gerekecek.
Hepiniz çok iyi biliyorsunuz ne yapabileceğimi de, ne kadar ileri gidebileceğimi de.
Gitmelisin Mayura. Omkar'dan kendimizi korumamızın tek yolu bu.
Vali, getir onları.
Bu annenin sana olan sevgisini gösteriyor.
Hayır, hayır. Ben bu kadar bencil olamam. Ailem tehlikede. Onları arkamda bırakamam. Onları bırakmayacağım.
Dur dur dur! Dur lütfen! Dur. Mayura, araba bulduk. Acele et hadi. Mayura!
Hayır. Ben kaçmayacağım Piyush.
Mayura, geri dönemeyiz. Başka çaremiz yok. Lütfen.
Hayır Piyush. Ben kaçmayacağım.
Mayura, hastaneden zor kaçtık. Lütfen gidelim.
Nasıl gidebilirim ki Piyush? Hayatlarının tehlikede olduğu bir zamanda beni kurtarmak için canlarını tehlikeye atan insanları nasıl terk edebilirim? Hayır.
Mayura.
Onlar benim annem, babam, babaannem, onlar benim ailem. Zaten Omkar oradan kaçtığımı öğrenirse aileme zarar verecektir. Ne yaparım o zaman?
Mayura.
O zaman nereye giderim ben?
Beni dinle. Önce senle güvenli bir yere gidelim. Sonra aileni nasıl getireceğimizi planlayacağız, tamam mı?
Hayır Piyush. Ben o kadar bencil olamam. Eğer benim yüzümden onlara bir şey olursa... Böyle kaçamam ben Piyush.
Mayura! Dur beni bekle Mayura! Mayura! Beni bekle Mayura. Biraz sakinleşip düşünelim, tamam mı?
Hayır Piyush. Düşünecek bir şey yok. Şu anda benim ailem tehlikede. Onları çok merak ediyorum. Ailemi asla orada bırakamam ya yaralanırlarsa. Yanlarında olmak zorundayım. Onları kurtarabilirim.
Mayura!
Benden uzaklaşabilirsin ama göreceksin. Yakında geri dönmek zorunda kalacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.